Manyak saçma kadın seni.
Ben mi?
Sana diyorum tabii, kim olacak? Edepsiz, nursuz, nalet, şükürsüz. Suratsız. Söyledikçe hoşuna gidiyor değil mi?
Hocam, bende erken seçim problemi var.
Nasıl ya?
Anlat anlat. Anlat söyle. Şey yap.
Söyle söyle çekinme.
Söyle çekinme.
Apartmanda tam iktidara geleceğim. Bir anda erken seçim oluyor hocam. Sizce ne yapmalıyım?
Tam iktidara gelirken sıkı yönetim ilan et. Selamünaleyküm, ben Şevket. Süt nineme baktıydım.
Hoş geldin. Yalnız senin süt ninen göçtü.
Ne? Anam! Süt ninem öldü mü? Bu insanın suratına böyle mi söylenir hain? Ben sana diyorum mu cücük kadar boyun var diye. Çay ocağı taburesi kadar boyun var. Seni görünce üstüne tavla koymak istiyorum diyor mu? Bilal Bey, Cem Bey oğlum, evimize hoş geldiniz. Evet efendim, kız babası konuşuyor. Evimize tekrar hoş geldiniz. Şu anda Beylikdüzü civarında bulunmaktasınız. Oda sıcaklığı yaklaşık 30 derece civarında olup Oda sıcaklığı 30 derece civarında olup kız isteme merasimi 55 dakika civarında sürecek. Ben ve eşim Oya sizlere tekrar hoş geldiniz diyor. Sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Ben kahve molasına kadar dayanamam, bunu döverim.
Dear guests, welcome to our home. Manyak saçma kadın seni.
Ben mi?
Sana diyorum tabii, kim olacak? Edepsiz, nursuz, nalet, şükürsüz. Suratsız. Söyledikçe hoşuna gidiyor değil mi? Bilal, senden açık konuşacağım yavrum. Bu kız böyleyse bunun soyu nasıldır acaba? Soysuz mu bu?
Aa, hayır, hayır efendim, biz çok çok soylu, çok köklü bir aileyiz. Benim dedem bir kere konsolostu ve İngiltere'de birçok dük ahbabı vardı.
Ay ben bunları sana istemem. Ben bu aileyi sana istemem. Kızın dedesi İngiltere'de dük gibi kalmış yavrum.
Bizim soy ağacımız sizinki gibi meşe ağacından değil.
Bana laf sokuyor bir de, bana laf sokuyor bir de. Bilal'imin dedesi Çukurcular, koskoca Çukurcular köyünün muhtarıydı. Bilal'imin ninesi 18 yaşındayken Manisa Üzüm Güzeli seçildi. Bunun anasının da hızlı hamur açma yarışmasında 3 değil, 4 değil, tam 5 birinciliği var. Ben kaba etime kaş göz yapsam bundan daha güzel olur vallahi.
Aa, ne kadar ayıp beyefendi. Yani şu tuzluktan bozma bedeninizle bana laf ediyorsunuz. Allah aşkına şu sıfatınıza iyice bir bakınız. Lütfen cin olsa sizi çarpmaz, vazgeçer.